R sesindeyiz. Bu sesin söylenişinde dil kenarı arka dişlerden başlayarak üst diş köklerine değer, dil ucuysa ön üst dişlere yaklaşır ve oluşan kanalda titrer. Bu titreme yeteri kadar yapılamazsa R sesi doğru duyulamaz. Şimdi söylemeyi deneyelim. Ra, re, r, ri, ro, rö, ru, rü. Ramazan'da Rastıklı Rasim, raftaki radyonun rabıtasını kesti. Rüzgara tüküren kendi yüzüne tükürür. H'deyiz. H, soluk ünsüzüdür. Bu sesi iyi çıkarıp duyurabilmek için kesinlikle diyafram nefesine ihtiyacımız var. Diyafram nefesi kullanmazsak H sesini çıkartamayız. Örneğin hukuk kelimesi guguk gibi çıkar ya da arkadaşımıza cihat diye sesleniriz. Hecelerle çalışalım. H, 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 Hi, Ho, Hö, Hu, Hü. Havzalı Haydar, Hancı Haydar'ın hasretinden hastanedeki halka haykırdı. Hım hım hırçın Hilmi, hırsızlıkla hıyarları hızlı hızlı hıfzetti.